Lan abi mal mısın diyorsunuz. Abi niye takımla girmiyorsun diyorsunuz. Bak valla Master 2 tam olacaktım. Abi bak düştüm zaten. Abi niye takımla girmiyorsun? Abi niye takımla girmiyorsun? Gençler bak Master Ligi'nden sonra abi takımla girilmiyor. Supercell bunu yasakladı gençler. Ben zaten randomlarla yüzleşiyorum abi. Bakıyorum milletin randomunu, izliyorum abi. Hani böyle normal düzgün bir şekilde oynuyor böyle. Beyni çalışıyor. Bana gelen adamlar böyle embesil gibi yani. Kendi kendine böyle garip garip hareketleri var. Mallar yani kısacası. Ha inanmıyorsanız gençler o zaman yavaştan maçımıza geçelim. Zaten kafayı sıyırmak üzereyim. Maçımıza o zaman geçelim abi. Evet gençler, pikler yapıldı. Şu anda maçımız başlamak üzere. Gençler bu arada maç başlamadan önce sizlere iki istekte bulunacağım hacı. Bak birincisi 150 like gelirse bak bir sonraki aşamalı videosu hemen yarın gelecek. Oğlum bak bir de ikincisi gençler, abone olmayanlar varsa bir abone olsun. Bak ileride dersiniz ki lan böyle bir tane lavuk vardı lan, videosu 500 izleniyordu lan, videosu 1000 izleniyordu. Ben bu lavuğu izliyordum, adam ünlü oldu lan falan dersiniz. O yüzden bir like'ınızı, bir aboneliğinizi alırım. Neyse bir bakalım gençler. Bakalım komp üstünlüğü açısından sanki böyle bir başa baş gibi ya. Şimdi ben Bonnie'yim gençler. Bonnie'yi ama antileyen Charlie var gençler. Aksesuarıyla direkt 3 mermimi boşa çıkartıyor. Yani 2 saat boyunca boşa sıkmış gibi bir şey oluyorum da ben hiç vuruş alamadım. Neyse bir tane kafasına vurdum abi. Bir tane daha kafasına vurdu. Neyse sıkıntı yok abi. Şu anda %20'ye 0 başladık. Bu arada gençler bu maçı yenilirsem Master'dan direkt düşüyorum. Yani abi patlarım bu arada. Bak vallahi direkt patlarım hacı ama şu anda sanki iyi gidiyor gibiyiz. İyi gidiyor gibiyiz abi. Şöyle birini çıkarsam abi, diğerini de çıkarsam. Dönüşseydim onu da bayağı bir zorlardım abi. Bizimkiler nerede abi? Arkada yani garip garip herhalde, bilmiyorum. Neyse ben burada bu videoda ağzımı çok bozmak istemiyorum abi. Neyse sıkıntı yok. %40'a 8'deyiz. Bu arada oğlum videolarda ben harbi iyi boş yapıyormuşum ha. Gençler boş boş yapmak iyidir. Mesela bir tane vurdum kafasına. Ben var ya şu an ortada yem gibi bir şeyim gençler. Abi abi gelme. Aa, gelme. Gelme üstüme gelme. Neyse gençler bunları bir terbiye edeceğiz. Bunları bir döşeceğiz gençler. Hiper alırsam var ya bam diye bir atlarım kafalarına. Tek vuruşa hiperim doluyor. Şu an var ya bu rakip şu an var ya böyle öyle bir içleri rahat. Ama oysa ki bir anda mesela böyle bir durumda gençler. Kafana böyle bir Bonnie atlarsa gençler tabii ki de terbiye edilirsin yani. Tamam güzel, %77'ye 22 gençler. Oğlum bu arada var ya rakibe düşüm düşüm döşedik ha. Vallahi döşüm döşüm döşedik gibi. Bizim Crow da öyle bir noktada bekliyor. Kör nokta bildiğin. Abi benim burada 10k canı var. Bonnie de çok bozuk karakter. Hala metada. Bu arada metadaki karakterleri ciddiyle takip edin. Aşamalı da çok rahat kasarsınız. İlk turda döşüm döşüm döşedik abi bu arada. İlk turda harbiyle döşüm döşüm döşedik. Bir bakalım hayırlısı. Bu arada gençler Instagram'dan beni takip eden çok kişiyi ekliyorum. Pardon, Instagram'dan ben bir tane sponsorluk aldım gençler. Sponsorlukta benim linkini de indiren herkese arkadaş ekliyorum. O yüzden bir Instagram'da açıklamada var. Takip ederseniz mutlu olurum. Oğlum bu videoda da ne çok şey istedim ya. Neyse abi şuradan bir bakalım. Oğlum döşedik ha. Oğlum şu Lou'ya çok sinir oldum.
Ya bence burada Lou alması bizim kompa karşı birazcık saçmaydı. Lou'nun yani metadan düşeli çok oldu. Yapma, yapma. Abi Gus'ın da hitbox'ı çok büyük. Tamam, Bonnie'nin de büyük de Gus'ın da çok büyük. Neyse, sıkıntı yok. Bu arada gözlükle oynamak da zormuş. Çok bahane ürettim ama helal edin. Bir dakika dur, dur, dur. Bir dakika dur, dur, dur. Atladın mı? Ah be. İşte bu, Charlie'nin antiliği burada gençler. Ölme. Ölmediysen çok iyi abi. Giderek onu da çıkartır mıyım? Yapma be oğlum, ta nereden mermi geldi. Öbür dünyadan mermi geldi bildiğim bana var ya. Abi şu anda bence bunları döşüm döşüm döşüyoruz. Buradaki gazı çıkardılar bence. Tamam, gaz yoksa abi ama hiper şarj atma sen kardeşim ya. Oo. Ben bu şartlar altında oynayamam ya. Baksana abi. Oğlum bu Lou'nun menzili benden uzun lan. Lou'nun menzili abi, Lou'ya çok kıl oldum abi. Lou'ya çok kıl oldum. Buradan çevirirlerse düşünsene, orada buradan çeviriyorlar, kaybediyoruz var ya. Kafayı yerim. Neyse dur bir fokus abi. Adamlar döşüyor gençler. Giremiyoruz ki oğlum. Ben giremiyorum. Charlie var. Tamam, hiperini aldık abi onun. Oğlum adamın canı da full ya. Tamam okey. Döşü ona helal. Hiperim var abi. Oğlum adamlar öne geçti. Yok abi yok. Ben burada bir can yenilesem. İkimiz birden ortaya olmamıza gerek yoktu ya. Hiperimi kullansam çok boşa gider değil mi? Yani boşa gider. Kullanamazdım bile yani. Abi vallahi buradan yeniliyoruz. Tamam abi, Crow hiper açtı. Abi dur. This is. Oğlum. Çıkar gözlüğümü özlü amına. Tamam ciddiye oğlum. Master'dan düşeceğiz. Şaka gibi neyse. Bak takımdakiler şimdi emoji memoji atacaklar. Mallar çünkü kanka. Direkt morali bozacaklar. Böyle kaybettik tribine falan girecekler. İyi izleyin. Randomları tanıyorum. 3, 2, bak Crow zaten. Bak ne dedin biliyorum oğlum. Bak bak gördün mü? Mallar oğlum çünkü. Ben de yapıyorum orada. <laughs> Tamam abi. Tamam abi, tüm mermileri yedik ama ya. Tüm mermileri yedik ama ya. Tüm mermileri yedik ya. Tamam okey. Crow onu aldı. Takasa girdik abi. Takasa girdik. Bonnie'nin ultisi olmasaydı. Şey Bonnie diyorum. Charlie'nin ultisi olmasaydı iyiydi. Tamam çok iyi. Abi anti oğlum ya. Anti kanka, ben nasıl gireyim ortaya Charlie'nin ultisi varken, aksesuarı varken. Başlıca anti oğlum. Yeniliyoruz buradan ya. Amına kocaman.
Tamam can yenileyeceğim. Can yenile, can yenile abi. Oyala oyala bir şey yap. Sen ne ara hiper aldın be kardeşim? Sen ne ara hiper aldın be? Gözünü seveyim ya. Gözünün yağını seveceğim ya. Vallahi ya küfür edeceğim artık en sonunda ya. Sen ne ara hiper alıyorsun ya? Otis bir boka yara. Otis ne amına koyayım ya. Oynayamadım ya. Kafayı yiyeceğim abi ya. Aksar dön ya. Yapma ya. Oğlum yapma ya. Yetişmiyor menzilde ya. Tamam okey vurdum abi. Sen biraz ortada kal. Ben çok ortada kalıyorum. Bana vuruyorlar. Büyüğüm bir de ya. Tamam. Değdi mi? Tamam okey. Onu çıkardım. Gençler yeniliyoruz. Vallahi yeniliyoruz. Gir Crow gir gir gir. Bana vuruyorlar oğlum. Amına koyayım kaybediyoruz. Abi orospu çocuğu. Ananı sikim senin, ananı sikim, ananı sikim senin, ananı sikim. Ne yapayım amına koyayım antiler ya. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim abi ya. Abi vallahi ya kafayı yiyeceğim ya. Antiler oğlum ne yapayım ya. Bir de sarı like yapıyor. Abi Master'dan düştüm. Of. Gerizekalı mal senin prof... Abi mal mal ya. Vallahi bak. Terbiyemi bozuyorum burada ama bak vallahi ben tutamıyorum artık ya. Abi Supercell niye beni randomlarla oynatıyor? Supercell beni niye randomlarla oynatıyor kardeşim? Salak abi, ben bunu arkadaşlık isteği atacağım abi. VS'yi çağıracağım. Bir dakika dur. Bekle. Aşamalı da kaybetmez olur. Bunu da çağıracağım. Bekle dur dur. Allah'ım inşallah kabul eder. Bir de 11K elo yapmış. Vallahi bak ben bunu terbiye etmem lazım. Ben bunu terbiye edeceğim. İnşallah arkadaşlık isteğimi kabul eder. Etmez oğlum etmez tabii. Tabii etmez. Ya sokarım ya. Yeni maça gir ya. Vallahi sokarım ya. Master'dan da düştük ya. Oğlum eksi 1000 yedim ya. Ben niye hep videolara eksi yediğimde giriyorum ya? Allah Allah. Videolarda bir şanssızlık var ha. Neyse gençler. Çok da boş yapmaya gerek yok. Eksiği toparla. Bonnie banlayacağım. Sokarım ya. Bonnie banlayacağım ya. Ayda yılda bir Bonnie'yi de daha yeni 11 seviye yaptık. Ayda yılda bir şey yaptık, oynatmadılar ya. Bir Lou donduruyor. Bir şey donduruyor anasını satayım. Garanti maçı kaybettik ya. Rahat rahat gözlüğümle oynuyordum. Oğlum ya kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin ya. Neyse gençler. Neyse. Geldik kuru fasulyenin faydalarına. Bekle, bekle, bekle. Ben gaz alacağım ya. Sokarım ya.
Nani alabilirler. Nani 11 seviye değil ki. Ben Nani'yi 11 seviye yapacağım ya. Birkaç tane karakter kalmış zaten. Nani lazım abi Piper'a. Nani lazım. Nani lazım kardeşim. Daha bir fokus oynayacağım. Az önce ben de kötü oynadım bak. Ben de kötü oynadım ama bizimkiler de salak gibi oynadı. Adamlar bak birincisi bak. Ben kötü oynamamın sebebi neydi biliyor musun? Adamlar anti çünkü bana. Charlie var karşıda. Yani ben ondan önce pikledim Bonnie'yi. Charlie var karşıda. Adam aksesuar atıyor. 3 vuruşun boşa gidiyor. Atlıyorum, adam kozaya sokuyor. Anladın mı? Charlie direkt başlıca anti yani. Moral bozmaya gerek yok diyelim. Bakalım. Şu anda rakip ne alıyor? Gözlüğümüzü takıyoruz abi o zaman ya. Valla moral gelsin. Neyse sıkıntı yok abi. Gas'ımı da aldılar. Gas'ımı da aldılar kardeşim. Kaze. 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 Ya şimdi Kaze'yi erkenden aldı. Kit alıp şey de yapabilirim. Ya bana kalırsa Pearl diyor. Yok oğlum. Neyse Pearl alayım lan. Aslında mantıklı pick bence. Mantıklı lan aslında. Hem Kaze atlarsa patlatırım acı. Bir de Piper'a falan bayağı vuruyorum ya. Birazcık dikkatli oynarsam bence güzel oynarım Pearl'ü. Çünkü Jeyong da var bizde. Şu Jayong'un da ismi nasıl okunuyor bilmiyorum. Jeyong mu diyorum, Jayong mu diyorum. Bilmiyorum ama neyse gençler. Bak tam burada videoyu izleyenler bir yorum atabilir mi be? Bir yorum atarsa çok mutlu olurum hacı. Bak her biri bu arada 150 like olursa her gün aşamalı videosu geliyor. Diğer videoyu oğlum 500-400 izlenmede mi ne? 100 like yaptınız kanka. Yuh dedim oğlum, harbi bu kadar seviyor muydunuz lan beni dedim. Yani gençler tepkilerim herhalde bazen bir komik olabiliyor ya. Ama gençler çok sinirlendiriyorlar be Ragnar abinizi. Kardeşim ben bu Piper'ı nasıl dodge'layayım? Hayvan gibi karakterim ya. Yani hayvan gibi karakterim abi. Başlarım. Bir dakika dur. Bekle abi, bekle abi. Bekle abi. Ben Instagram'dan ekle abi. Bekle. Bekle. Tamam. Tamam okey. Beleşkil, beleşkil. Aa, bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Aa. Oğlum adamların ikisi de bende. Okey. Abi bu arada döşer. Oy, Dodge Master. Canla beni, canla beni. Neyse sıkıntı yok gençler. O zaman şöyle bir. Bir dakika Dodge. Oy. Bir dakika abi. Sana bir şey diyeyim mi? Bir anda böyle Gus'ın hatasını yakalasam. Gus bir daha bir mermi daha yer mi? Oğlum çok mermi yedik. Canla beni, canla beni Allah için. Tamam. Yok abi ya. Yetişmiyor. Kaze ne ara hiper aldı? Bir de bizde kim öldü? Niye gerideyiz yani? Jeyong mu öldü bize? Kaze ne ara hiper aldı onu anlayamadım ya.
Gençler 4K hasar ne abi? Abi 4K hasar. Abi ben niye kaybediyorum ya? Amına koyayım. <sighs> Neyse gençler, kusura bakmayın küfür ettiğim için. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Özür dilerim, özür dilerim kötü örnek olduğum için. Abi ben videolarda kaybediyorum. Ben videolarda kaybediyorum. Yoruldum abi. Abi vallahi yoruldum artık bak. Lütfen. Lütfen. Ya bir şey soracağım. Bu soktuğumun randomları başkasında olunca madem taşıyor. Hadi ben diyelim berbat bir oyuncuyum ya. Ben berbat taşıyayım lan. Lan oğlum bir kez de mi kötü geldi, iyi gelmez ya. Lan videodayız. Maç kazanamıyoruz anasını satayım ya. Kafayı yiyeceğim ya. Yok abi, insanlar nasıl sakin kalıyor anlamıyorum ya. Pearl aldık mantıklı diye. Hayvan gibi karakter. Bunu nasıl dodge'layacağım? Bu niye burada? Aha vallahi döşedim. Döşedim abi, güzel. Gel abi sen de. Şey nerede oğlum kazı? Ha. Aks basacak. Ölmediler değil mi abi? Ha, ölmediler, sıkıntı yok. Oğlum hitbox çok büyük ya. Tamam, hızlandır beni de. Tamam okey, o görünmez olduğunu gördüler bence. Tamam güzel. Bayağı döşedim abi onlara. Ufak bir laglar girdi gibi. Tamam, döşerler ona. Ya o değmeseydi var ya bana. O bana değmeseydi çok iyiydi de. Hayır. Hayır. Aa. Oğlum hayatımın doçunu attım. Vur. Aa. Benim ölmemem lazım. Çok açıl. Ya oğlum. Abi birini alın bari. Ağlarım, yemin ederim. Tam biz öndeyiz. Bas abi bas. Biz öndeyiz, biz öndeyiz. Geri gelin, geri gelin, şımarmayın. Şımarmayın. Şımarmayın, ölmeyin. Ölmeyin abi. Allah'ım vallahi ölmeyin ya. Ölmeyin vallahi bak, emek gösteriyorum. Aç perini abi. Aç perini abi. Ölme abi. Ölme abi. Lütfen ölme abi. Oğlum çok kötü random atıyor lan. Çok kötü random oğlum, bir kez öldüm lan. Çok kötü random atıyor oğlum. Gördünüz mü? Vallahi ben şu köşede şurada ölseydim var ya. Maç %100 buzdu yani.
Oğlum ya. Abi Master neyse. Neyse abi. Neyse abi. Bana diyor sağdan git eşek diyor. Embesil diyor. Sağdan git diyor da. Buraya embesil sensin. Ben bununla nasıl gideceğim abi? Her türlü bunun mermisini dodge'layamazsın Pearl'le ya. Ya adamın mal olması lazım ya. <laughs> Yalnız dodge'ladım az önce de. Yok abi bana anti. Benim Piper'a geçmem lazım. Bu salaklar yüzünden. Kanka. Adam hiper şarjı vereceğim ben. Piper'ı da tutamıyorsunuz ki. Açtı orayı. Tamam kalkanını aldım adam. Tamam okey. Ne oldu döşedik? Bir dakika abi. Aha! Bu gelmesin abi ya. Vur abi kes, tamam helal. Tamam okey. Bana şart bu arada, benim ölmemem lazım. Mavi de bende. Tamam okey, sıkıntı yok. Okey. Bu arada Kaze'nin ultisi var değil mi? Ultim de yok benim. Daha dikkatli oynayacağım, geride oynayacağım. Ama bir anda iç içe durmayalım. İç içe durmayalım. Tamam güzel. Kaze'nin ultisi yokmuş bu arada da. Abi. Nasıl beceriyorsunuz ya? Yok abi yok ya. Yok abi yok ya. Vur abi. Abi yok salaklar ya. Oğlum çok mal geliyor ya. 6'ya 2 oynadım. 2 7 ne? <sighs> Eksi 106. Abi malın yüz bak konuşamıyorum. Vücut bulmuş hali. Uzaylı şöyle. O ya Allah. 2-7 oynamış ya. Tebrik ediyorum seni ya. 2-7 ne ya? Oğlum 6'ya 2 oynadım ben maçta niye kaybediyorum ya? Abi bak vallahi randomlar çok kötü gençler. Oğlum görüyorsunuz randomlar çok kötü oğlum ya. Abi sokacağım, nereden düştük abi, şuna bak. Nereden düştük? Kafayı yiyeceğim, oyun da kasıyor bak vallahi bilgisayara vuracağım ha. Ya gençler vallahi benim artık sabrım taştı. Bu video bu kadar olsun. Allah'a emanetsiniz. Abi vallahi 150 like atıyor musunuz bilmiyorum ama aşamalıdan vallahi bak bu benim başım ağrıyor. Bak vallahi sinirleniyorum ya. Görüşürüz. Bay bay.